Evet. YouTube ve Twitch. Devam ediyoruz. Şimdi. Nerede kalmışız en son? Hmm, böyle saçma sapan işler yapmışız. En son çatır çatır helikopter alıyorduk geçen gün. Aa, burada hatta bir görevimiz varmış. O yüzden hemen fast travel'ımı yapıştırıyorum. Hemen hiç bekletmeden. Bakalım bakalım. Şimdi görevimiz şurada. Hemen gidelim. Yalnız nerede? Tam burada ama şuradan mı ineceğiz? Sığınak, barınak mı var? Helikopter. Helikopterin oradan bir yere mi giriyorduk? Ne yapıyorduk? Öyle bir şey vardı sanki. İnşallah şuranın tepesinde ama görünmüyor orada. Bir bakalım. Bir yaklaşayım şöyle. Ha. Tam önümüzde. Sözde yani. Şuradan bir ineyim ya, bakalım ne var. Gerçekten. Hı hı. Biz yanlış yere fast travel'ladık bence. Şuradan gidecektik. Oraya bakalım, sonra helikopterimizi alır akarız.
Sorry.
Evet. Hmm, aynen. Evet. Burası bir sığınak gibi bir yer.
Hey, deputy.
Şimdi gidip görev alacağız. Oha.
Just tell me what I wasn't sure you'd come back, but I guess you're full of surprises.
Abla yani.
This squealer.
Sen çok tehlikelisin.
All right, calm down. Head up to the chalet.
Bu neymiş şimdi? Ne istiyormuş?
Use your help. Go on, man.
Hmm, ne kadar uzak? Hemen bakalım. Evet, tam helikopterlik o zaman. Şuradan bir çıkalım, sonra helikoptere gidelim ha. E bu da görev veriyor.
Whitetail Militia's been ready for this fight for years.
Bunu da geçtim. Oha, çok geçtik.
Sorry.
Tamam.
Head out to the Jefferson Lookout Tower and grab the map of hidden caches. We need those supplies.
Abla.
You're gonna help us take this mountain back.
Şöyle bir gidiyorum. Oha. Gözümüzü güneş alıyor.
Şöyle bir şununla helikopter pistine gidelim. Şöyle, şöyle yardıra yardıra. Oha. Yürüyerek gitseydim daha çabuk varmıştım gerçekten. Zaten buraya çıkmamızın da bir anlamı yokmuş. Ben buradan ineyim en iyisi. Hiçbir anlamı yokmuş çünkü aşağıdaymış helikopter pisti. He? Hemen helikopterimizi söylüyoruz. Drive ya. Bir drive'layalım bakalım. Vın vın gidiyoruz. Seri seri ha. Hmm. Burada bir ev var uzakta. YouTube videosunun başlığı bu olsun. Orada bir ev var uzakta. Oha. Ne o? O ne öyle? Aa. Ben şöyle basayım da. Ondan sonra. Hmm. Biz bir şöyle inelim o zaman ha. Buraya arabayla gelecektik. Burada kimse yok. Sanki var. Yok. O zaman buradan devam edebiliriz. Şuraya gideceğiz. Kill the Chosen.
Eyes open. There's choppers in the area.
Hmm.
Place is a goddamn fortress.
Kanka seni hatırladım. Evet, evet, evet hatırladım.
Look to our past when life was simple and hard.
Tamam. Buyur.
Basic survival.
Halit Eren buyur.
That's when we were at our best.
Seni dinliyorum. Aa, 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 aa.
You see, the world has become soft.
Halit Eren seni dinlerken aynı anda gizli görev yapamıyorum ama olsun. Seni dinleyeceğim.
We have sheltered ourselves from every obstacle, danger, and
Evet, evet. LoL'ü soran bendim.
we no longer hunt for our food, search for our water, or make fire.
Bugün mü oynayacağız?
We're no longer hungry, thirsty, or cold. We're no longer alive.
The solution is war.
C S varsa. C S var.
War will bring out our best.
Ama hiç şeyim yok.
War will bring us life.
Ee, C S'de antrenmanım yok. Onu söyleyeyim. Ama kasarız herhalde. Discord'um Discord linkim yok daha. Ünlemim yok. Bekle. Seni Discord'a alacağım şu an. Discord'umu atıyorum sana. Bekle. Evet. Çok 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 yanlış. Bu Discord çok yanlış yerlerde açılıyor ha. Heh, Halit Eren, seni kabul ettim. Şimdi seni davet atıyorum sana. Bir dakika, sen bir şeye gel. Discord'a gel, konuşalım. Ondan sonra ne yapacaksan yaparız. Yani ne yapacaksak öyle söyleyeyim. Nerede? Halit Eren. Bak davet attım sana, gel. Heh, merhaba.
Ha, tamam. Bunu da kaçırdım şeyini kapatayım.
Merhaba.
Şey, hmm, merhaba.
Evet.
Şey, hmm, ben de yayın açacağım şimdi.
Hı hı.
Hmm, Senin izleyenler var senin iki kişi.
Man, they were
Biri sensin, biri ben.
Ama aynen.
they were strong. Now
Sanki öyle. Ba- sabah yayın açtım. Kimse yok. Bir ara öğlen yayın açmıştım. Üç kişi gelmişti. İki kişi gelmişti işte.
Sen kaç yaşındasın?
Ben sen
Ben yirmi iki. Evet. Bu arada da oyun.
geç başlamışsın ya.
Hı?
Geç başlamışsın. Geç başlamışsın.
Benim yaşım bu. <laughs> Ne yapayım yani geç.
Yok Twitch'e Twitch'e.
Ha, Twitch evet geç başladık. Bilgisayarı yeni toparladım. Sen kaç yaşındasın?
Yani, yani on, on bir.
Eyes open. There's choppers in the area.
on bir mi?
Place is a goddamn fortress.
Ha,
on bir yaşındasın.
evet
Gerçekten mi?
evet.
culture and technology hasn't improved us, it's brought us
İnanmam.
Ama öyle şey yapma yani.
If our
Çocuk gibi değilim yani.
Evet.
Hmm, sakallar falan çıkıyor. Facecam.
they would be sick
Yay- yayına gelirsen gösteririm.
Nasıl oğlum? Oğlum sen nasıl sen nasıl on bir yaşındasın? on bir değilsindir.
We have forgotten where we came from.
on dört falansındır.
We have forgotten who we are.
Bekle bak. Bak bak.
No longer
Ya, kıl kıl
Atsana Discord'dan bak.
become killers.
bak kıl var kıl.
Become tenacious.
Allah.
We will become strong.
Gerçekten inanamıyorum sana.
Ben böyleyim oğlum. Garip biraz.
We refer to our past when life was simple.
<laughs> İnanamıyorum.
And hard.
Senin hmm,
Evet.
sabah binlerde kişi izliyordu. Gördüm de o yanlış mıydı? Sabah bir yayın yaptın.
Nasıl yani?
Değil mi? Sabah yayın yaptın mı sen?
Sab- ne anlamadım. Ne dediğini anlamadım. Kaç kaç kişi izliyordu?
Sabah yayın yaptın mı? Binlerde diye gösteriyordu bende.
Bin. Wow. Yok, o ben değilimdir o.
Evet. Boga, boga falan girmiştir o zaman. Yalnız şeyde de en samimi seni gördüm. Twitch'te birine girdim. Reklam reklam yapıyorum öyle.
Hı hı.
Reklam yapmak yasak dedi. Tamam pardon dedim. Geldi beni banladı.
Halit.
Biraz da sövdü.
İnanılmaz ya. Sen harbi on bir yaşındasın ha? Ya ona inanamadım ben, o yüzden şu an şey yapıyorum.
Ya bilgisayarım zaten kasa falan değil benim. Tek ekran.
Tek ekran mı?
Hı.
Anladım Halit.
Şey telefondan bakıyorum diğerine de.
Anladım.
Twitch, chat'e falan.
Ya şöyle, ben şu an bugün
Es- eski bir bilgisayar.
anladım. Ben şu an şey yapmıyorum. Far Cry oynayacağım bugün yani. Ee, geri kalan zamanda müsait olursak şey yaparız, atarız birlikte, olmaz mı?
Sen istersen şey yaparsın yani. Atarsın oynayacaksın. Mesaj atarsın Discord'dan.
Aynen, aynen öyle yapalım. Tamam. Sen kal Discord'da. Bir şey olursa gelirsin, tamam mı? Muhabbet ederiz.
Tamam ben.
Daha sonra.
Tamam.
Tamam.
Hadi. Sağ ol.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. <laughs> Oha, çocuk gerçekten inanılmaz.
Choppers in the area. Place is a goddamn fortress.
on bir yaşında. Hiç inanamadım, ona inanamadım zaten. Ya şuraya da bam güm alacağım artık ya, lanet olsun.
Culture and technology hasn't improved us, it's brought us to our knees.
Halit.
If our ancestors could see us now, they would be ashamed. They would be sickened, and they would be angry.
O, o koku sallayacağım bunlara ya.
We have forgotten where we came from.
Kaç okum var? on tane okum var abi.
We have forgotten who we are. No longer. We will become fearless.
Os.
We will become tenacious. We will become strong.
Onu iyi ayarlamam. Evet, ok attığımı gördüler galiba.
We must look to our past when life was simple and hard.
Bir.
Basic.
Evet, beni fark ettiler. Ben patara kütere dalacağım bunlara şu an. Biraz kaçıyorum. Şöyle bir kayayım mayayım şey hareketler. Sakinliğimi koruyorum. Ki hepsini vurabileyim adamlarına.
We're no longer hungry or cold.
Güzel. Bir daha indirdim. Kaçmaya devam ediyorum. Saklanıyorum şu an. Birini daha vurduk. Diğerleri nerede abi? Evin içindeler mi? Evet, bizi bir daha fark... Nereden ateş ediyor bunlar bir anda? He. Bunlar sniper ve beni üçüncü vuruş. iki saniye içinde öldürüyorlar. Güzel. Hoşmuş. Tam da şarjörü değiştireceğim. Diğeri. Sakinim. Hala sakinim. Hmm, bomba diyorsun. Geri kaçıyorum hemen inime.
We have forgotten who we are.
Güzel. Canım da olsun şimdi.
We will become killers. We will become tenacious. We will become strong.
Beni vuruyor. Çok da rahat vuruyor yani. İşte o sniper'lara şimdi ihtiyacım ol. Ay. O sniper'lara şimdi ihtiyacım olabilirdi.
We must look to our past when life was simple.
Beni şu an görüyor ve inanılmaz bir ateş kabiliyeti var.
Survival.
Nasıl vuracağız bunu bilmiyorum.
At our best. You see, the world has become soft. We have sheltered ourselves from every obstacle, danger, and fear.
Vurduk galiba.
We no longer hunt for our food, search for our water, or make fire. We're no longer hungry, thirsty, or cold. We're no longer alive. The solution is war. War will bring out our best. War will bring us life.
Evin içinde bir aksiyonlar, bir şeyler. Hayır. Bu çok kötü oldu. Ne yaptım ben?
Ancient man, they were tenacious. They were strong.
Nereye atıyorum? Evin içine bir atamadım.